Merhaba arkadaşlar. Bugün far temizleyeceğiz. Farlarımız çok kötü olmuş. Şöyle göster. Şimdi böyle set satılıyor. Bunlardan aldık. İnternette var zaten nasıl yapılacağını. Bunu yapacağız. Uygulamayı göstereceğiz. Bizim farkımız üstüne bir aseton şey çekeceğiz. Aseton olarak bir koruyucu çekeceğiz. İlk defa deniyoruz. Muhtemelen işe yarayacağını düşünüyorum. Far temizledikten sonra daha uzun süre. Şimdi bunu yapanlar genelde 6 ay 1 yıl içerisinde tekrar bunu yapmak zorunda kalıyorlar. Bunu daha ne kadar uzun süre devam ettirebiliriz? Biraz da ona çözüm bulacağız. Bunun üstüne koruyucu var, fabrika çıkışı. Bir 10 yıl gidiyor, 10 yıl sonra gidiyor. Bunun üstüne her sene yapmamak için bir çözüm bulmamız lazım. Şimdi bunu yapacağız. İnşallah güzel olacak. Tabi burada uygulamayı tam olarak göstermeyeceğiz. Çünkü internette bulabilirsiniz zaten nasıl yapıldığını. Birkaç püf noktası varsa onları da iş bitiminde size anlatacağız. Onun dışında bir şey yok. Bakalım işe yarayacak. Rüzgar olunca şey yapıyor. Buharı götürüyor, zor oluyor. Rüzgar olmamalı. Ufak bir rüzgar. Uygulamayı yaptık. Farlarımız gayet sıfır gibi oldu. Tabi biraz da sizin el yeteneğinize bağlı, daha düzgün gelebilmesi için. Yani %90 iyi oldu diyelim. Şimdi koruyucu bir aseton atacağız. Uygulamayı da göstereceğim. Şöyle. Bu koruyucu olacak üstüne. Şöyle yedirelim. Şöyle. Bunu hemen şey yapın, yoksa iz bırakır. Şöyle bir koruyucu atalım. Evet, biraz da beze yedirelim. Bu da uçucudur, çabuk gidiyor. Şöyle. Farımız daha uzun süre canlı rengini korusun diye, canlılığını korusun diye. Bu tarafa da yapalım. Hemen hızlı olmazsa hemen iz bırakıyor. Hızlıca. Tamam. Gayet iyi oldu. Evet. İşimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bay bay.